Erzurum Dernekler Federasyonu İstanbul Batı Yakası Başkanı, diğer derneklerimizin, federasyonlarımızın çok kıymetli başkan ve yöneticileri, siyasi partilerimizin değerli başkanları, değerli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, çok değerli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi en samimi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. İyi ki geldiniz. Bu mübarek ayın, Ramazan ayımızın iftar sofrasında buluşmanın mutluluğu içindeyim. Sizlerle birlikte ekmeğimizi paylaşmak, soframızı paylaşmak benim açımdan çok değerli, çok kıymetli. Bu vesileyle bu imkanı sağlayan değerli federasyon başkanımıza ve yöneticilerine emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı arınma ayı, Ramazan ayı dayanışma, yardımlaşma ayı, Ramazan ayı her zaman görmemize rağmen daha fazla görmemizi, duymamızı, işitmemizi gerektiren mağdurun, mazlumun, yoksulun sesini daha fazla dinlememiz, duymamız gereken bir ay. Dolayısıyla bu ayda yapmış olduğunuz yardımların, ibadetlerin ve tutmuş olduğunuz oruçların Allah katında kabulünü diliyor, niyaz ediyorum efendim. Değerli kardeşlerim, sivil toplum kuruluşları, hemşeri dernekleri bir ülkenin gelişmesiyle ilgili önemli roller oynadığını biliyorum, inanıyorum ve bunu sizlerin de bildiğini biliyorum. Onun için bu dayanışmayı gösteriyorsunuz. Onun için çağrılara cevap veriyorsunuz. Ülkemizin gelişmesi, toplumumuzun demokratikleşmesi, devletimizin demokratikleşmesi açısından sivil toplum kuruluşlarının önemi çok fazladır.
Ancak bütün bunları bilmeme rağmen Erzurum derneklerinin başka özellikleri de var. Onlar daha fazla kültürlerini yaşatmak istiyor. Onlar daha fazla bir araya geliyor. Onlar daha fazla dayanışma gösteriyor. Bu vesileyle de tüm Erzurumları tebrik ediyorum. İkinci tebriğim, bu güzel topraklar üzerinde bağımsız, tam bağımsız bir devlet olarak, millet olarak yaşamamıza vesile olan ve ülkemizin cumhuriyetini kurup bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ikinci kongresini yaptığı ildir Erzurum. Erzurum Kongresi ülkemiz açısından, cumhuriyetimiz açısından, o dönemdeki kurtuluş savaşlarımız açısından çok değerlidir, çok kıymetlidir. Çok önemli kararların alınmış olduğu bir kongredir Erzurum Kongresi. Bu vesileyle de hepimiz biliyoruz ki önemli bir şekilde Erzurumlu'yu anlatırken havası sert, insanı mert denir Erzurum Kongresi'nin vesilesiyle efendim. Bunun için havası sert, insanı mert topraklardan gelen değerli hemşehrilerim, kurtuluşunu her yıl kutlayan ve bunu bir bayram havasında kutlayan Erzurumları tebrik ediyorum. Ben de mümkün olduğu kadar, fırsat bulduğum kadar bu kurtuluş günlerinize katılmaya çalışıyorum. 12 Mart hiç şüphesiz ki Erzurum'un da kurtuluşunun, bağımsız baskıdan, zulümden kurtuluşunun günüdür. Tüm Erzurumlara, tüm ülkemize hayırlı uğurlu olsun efendim. Son olarak şunu söylemek isterim. 31 Mart'ta bir yerel seçime gideceğiz. Bu yerel seçim her zaman olduğu gibi benim inancım şudur ki genel seçimlerden de daha önemlidir. Zira genel seçimlerde erken seçimler olur. Beğenilmiyorsa birkaç yıl sonra seçimler yenilenir. Ama gelenek haline gelmiştir ve yerel seçimler 5 yılı tamamlar. Onun için adaylarınızı tespit ederken ve seçerken bu 10